Hepinize selam dostlar. Ben Burak ve bugün sizlerle birlikte uzun süredir yapmadığımız bir içeriği yapıyoruz. Evet, bayağı bir uzun süredir kanala tier list videosu atmamıştım. Neredeyse kanal tamamen dönüşmüştü yani. Ama merak etmeyin, bu kanala aynı zamanda hem oyun videosu hem de tier list videosu gelecek. Aynı zamanda bundan sonra tier list videolarının sıklığını arttırmayı düşünüyorum. O yüzden merak etmeyin yani. Ayrıca hepinizden bir özür diliyorum. Yaklaşık bir 11 güncük falan video atmayı unutmuş olabilirim.
Oh my god, bro.
Ama yani önemli bir sebebim var. Vallahi önemli bir sebebim var yani bu sefer. Bu sefer cidden güzel bir video üzerinde uğraştım. Zaten bir önceki videomuz Taming Ayı videosuydu. Bu videoyu yani o internette izlediğiniz, yani YouTube'da izlediğiniz kaliteli kanallardaki o 100 gün içeriklerine benzetebilirsiniz yapacağım videoyu. O yüzden yani merak etmeyin, çok güzel bir içerik yakında sizlerle birlikte olacak. Büyük ihtimal bunu bir hafta sonu olmadan atarım ya da en kötü cuma günü atarım diye düşünüyorum. O zaman videomuza geçmeden önce birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle tabii ki siz o minik mouse'unuzla birlikte hızlıca aşağı inip böyle videoyu küçültüp aşağı iniyorsunuz ve oradaki like ve abone ol tuşlarına basıyorsunuz. Öncelikle. Bakın basıyorsunuz. Yoksa evinizin altındaki bomba yüklü karavanı patlatırım. Ciddiyim. Evet, Başo'dan çaldığımız yeni bir espriyle birlikte hatırlatmamızı yaptığımıza göre son bir hatırlatma yapacağım. Evet, hatırlatmalardan boğulmanız birazcık muhtemel ama son bir hatırlatma yapacağım. Bu tier list'i de bir önceki tier list gibi açıklamayı eğer unutmazsam sabitleyeceğim. Unutursam da büyük ihtimalle direkt yorum olarak size bunu bırakmışımdır. O zaman 500 tane açıklama yaptığıma göre videoya geçebiliriz.
Bombardiro crocodilo. Bombard, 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 bombard.
Evet, bugünkü videomuzda artık 12 yaşındaki birinin gözünden değil, çünkü maalesef artık 12 yaşında değilim. O yüzden bugünkü videomuzda 2012'li birinin gözünden Minecraft stereotiplerini sıralayacağız. Evet, burada 2 saat boyunca uğraşıp yaptığım bütün stereotipleri görebilirsiniz. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane var. O zaman başlayalım.
Öncelikle elimize bir Strip Miner geldi. Strip Miner'dan önce aslında normal miner almak istiyorum. Bu arkadaşı hepiniz biliyorsunuz zaten. Böyle büyük mağaralara girip sonra etrafta gözünü seçebildiği bütün elmasları toparlayıp getiren arkadaş. O yüzden bu arkadaşı gayet seviyorum. A katmanından başlayabiliriz. Şimdi sıradaki arkadaş Explorer. Yani keşif. Keşif adamı. Bu arkadaş yani direkt olarak sunucu başladığı gibi göz önünden kaybolur ve direkt bir köy ya da herhangi bir yapı aramaya başlar. Ardından da yapılardan bulduğu bütün değerli madenleri envanterine sığdıramayıp kriz geçirir. Ama işin sonucunda çok işe yarayan bir arkadaş. O yüzden Miner gibi onu A tier'e koyacağım. Evet, şimdi en sevmediğim arkadaşlardan bir tanesi Hacker. Buna hacker dememin sebebi yani hacker değil ama hile kullanıyor şerefsiz. Öyle söyleyeyim. Kesin sizin de böyle bir arkadaşınız vardır. Yani arkadaşlarınızı toplamışsınız. 100 yılda bir toplanan o Minecraft ekibi toplanmış şöyle bütün herkesle birlikte. Sonra bir anda bu adam çıkıyor ve gizli bir şekilde yani nasıl erişiyor bilmiyoruz ama bir şekilde o game mode'a ulaşıp sunucunun içinden geçiyor. Ve oyun zevkimizin buraya bir beep alayım. Evet. O zaman bunun yeri kesinlikle F katmanı. Şimdi Redstone Engineer geldi. Bu arkadaş yani direkt sunucudaki artık hangi büyük yapı yapılacaksa, nereye ufak böyle redstone sistemleri gerekecekse bu arkadaşı fırlatıyorsunuz. O arkadaş yapıyor yani. Gidiyor böyle bir sürü tutorial videosu izliyor. Bütün her şeyin farmını yapıyor. Böyle bir anda sunucunun neredeyse en zenginlerinden biri falan oluyor. O yüzden bu arkadaşı severim. Ama benle çalışırsa. Benle çalışmazsa sevmem. O yüzden B katmanı. Ve evet, sunucu patronuna geldi şimdi sıra. Yani bu arkadaşı da biliyorsunuz zaten. Sunucuyu kuran kişi, yani o herkesi toparlayıp sunucuyu açmayı başaran kişi bu arkadaş. Ama yani elinin altında bir hile gücü olduğu için pek güven vermiyor insana. Ve üstüne bir de yani Ne bileyim yani. Aa, düşürdüm. Evet arkadaş, düşürdüm. Hani nasıl desem, bir şekilde bu arkadaş zengin oluyor yani. Hile yaptığına dair bir kanıt yok ama yani bir şekilde zengin oluyor. Bilemiyoruz o kısmı artık. O yüzden yani bütün o Mystic Minecraft ekibini topladığı için yani iyi sayılabilecek bir arkadaş. O yüzden A katmanına koyarım ben bunu. Ve sunucunun içinden geçen bir diğer kişiye geldi sıra. The Speedrunner. Yani speedrun yapan arkadaş. Sunucuyu açmışsınız, tamam mı? Dediğim gibi yine bütün o arkadaşlar toplanmış. Sonra bir kişi çıkıyor abi. Bir tane ağacı saniyesinde yok ediyor. Aşağı iniyor, hemen oradan madenleri havaya fırlatıyor. Onun hepsini işliyor. Sonra bir anda Nether'da 2 dakika sonra da End'e gidiyor. Speedrun rekoru kırıyor yani. Kısacası. Kimsenin herhangi bir şekilde bir gelişmesine izin vermiyor kesinlikle. Oyunun bir tadını çıkarttırmıyor. Yani diyebileceğim çok bir şey yok. Yani hile yapmadığı için o kadar da kötü değil ama oyunun eğlencesine şey yaptığı için E tier'e koyabilirim aslında ama yani şimdi adam emeğiyle de uğraşıyor filan ve emeğiyle uğraşmayan bir arkadaş şu anda gözüme çarptı. O yüzden E'ye koymayacağım. D'ye koyuyorum abi. Oyun içinden geçmesi dışında yaptığı kötü bir durum yok. Ve evet, şimdi o gözüme çarpan arkadaşı alıyoruz. Troll yapan arkadaş. Oyunun içinden geçen bir diğer kişi bu. Hile kullanmadığı için F katmanına koymuyorum ama bu adam var ya bu adam. Bu yıldırların korkulu rüyası bu adam. Gider kafanına lav fırlatır. Sonra evini yakar. Canı sıkılır seni AFK iken sen 3000 blok sana vurarak ilerletip bir tane boşluğa fırlatır. Yani bir şekilde oyunu zehir etmenin yolunu bulur. Ama dediğim gibi yine hile kullanmadığı için E katmanını hak ediyor yani. Şimdi son olarak şu anda yani son olarak değil de yani nasıl hakkında yorum yapacağını bilmediğim bir arkadaş çünkü tanımıyorum. AFK arkadaş. Yani belki AFK olmasa tanırız, severiz belki ama yani bir yorum yapamıyorum. Yani ne diyebilirim ki? Belki iyi biridir ama tanımıyoruz işte. Kimse tanımıyor bu arkadaşı. Bu adam oyuna giriyor. Sonra bekliyor.
Dümdüz bekliyor. Hiçbir şey yapmıyor. Böyle duruyor yani. Şimdi ben bunu nereye koyabilirim ki? Sanırım ben bunları burada herhangi bir tanesinin içine koyamam. O yüzden hemen bir saniyenizi alacağım. Evet. Yeni bir katman oluşturup geldim. AFK arkadaşı bu kim kardeş kısmına koyacağım. Çünkü dediğim gibi tanımıyorum. Bir gün biri görürse bana söylesin, tanışmak isterim yani. Ve evet, şimdi hayatsız bir arkadaşın yerini bulma zamanı geldi. Strip Miner. Bu normal miner gibi bir insan değil. Yok yani, alakaları yok. Bu adam sunucunun yeraltı kısmını delik deşik bırakmakla ünlü olan adam. Nereye kazsanız bir delik çıkmasının ana temel sebebi olan arkadaş bu. Yine builder'lar bu arkadaşı pek sevmez çünkü bazen gittikleri yol adamların, yani builder'ların yaptığı yolun içinden bile geçiyor yani. Adam uyumuyor. Bir hayatı yok. Bir şey yapmıyor yani. Adam oyuna giriyor. Bir daha çıkmıyor. Sadece kazıyor. 500 blok kazıyor. Sonra 5000 blok kazıyor. Sonra 50.000 blok kazıyor ama adam durmuyor. Nereden bu malzemeleri elde ediyor? Yani o kadar fazla kazmayı nereden elde ediyor? Yüzeye çıktığını da görmüyoruz şahsen. Yani hiç görmedim daha önce bu arkadaşın yüzeye çıktığını. Yani kazmayı bıraktığını hiç görmedim. O yüzden emin de olamıyorum yani. Yani belki tanısak severiz. Yani yaptığı çok da kötü bir şey yok şu arkadaşların yaptığı gibi ama hayatsızlığından dolayı C katmanına koyacağım. Yapabileceğim bir şey yok. Ve şimdi kendimi sıralıyorum. <laughs> Ben şahsen sunucularda hep o build yapan adam olmuşumdur. Böyle etrafı dekore edip insanların yaşadığı yerleri oluşturan o adam var ya işte. O adam bu. O adam ben. O adam siz. Şu anda belki de kameranın karşısında beni izleyen birçok kişi bu arkadaş, yani builder. Builder'lar bence en ama en iyi oyunculardan bir tanesi. Çünkü yani yaşayacağın yeri yapıyor abi yani. Aa, ne olabilir ki? O yüzden yani hiçbir ekstra bir şey düşünmeden S katmanına koyuyorum. Hatta Miner'ı da S katmanına koyacağım. Çünkü hani o da gayet işe yarayabiliyor. O yüzden direkt S katmanına koyuyorum Miner'ı da. Şimdi bir işe yarar adam daha geldi karşımıza. Farmer arkadaş. Bu adamın yaklaşık 500 tane filan uzun şeyler boyunca, yollar boyunca tarlaları ve sadece 3 blok içerisinde tuttuğu yaklaşık 80 tane filan ineği oluyor bu arkadaşın. Sunucuda ne zaman builder'ın build yaparken herhangi bir şekilde yemeği bittiği zaman koşulan ilk arkadaş bu. Kimin yemeği bitse direkt bu arkadaşa koşuluyor. Zaten bu adam da yaşamını o şekilde idare ediyor yani. Ne kadar fazla yemek sattığı ve bunlardan ne kadar fazla kar ettiği bilinmiyor maalesef. Ama yine de sunucunun bütün yemek ihtiyacını karşıladığı için A katmanını hak ediyor. Şimdi ben bir şey fark ettim. Ben buraya bir arkadaşı koymayı unutmuşum. Köylülere işkence yapan adamı. Onu eklemeyi unutmuşum. O yüzden lütfen birazcık bekleyin. Azıcık zamanınızı alacağım. Hemen geliyorum. Ve geri geldim. Ayrıca şöyle minik bir şey oldu. Ben az önce aslında videoyu bitirdim ama şöyle bir durum var. Mikrofonu kapamışım. Bu yüzden söylediklerimin hiçbiri yani size gitmedi. O yüzden yani burayı yani sanki hiç yaşamamış gibi bir daha alacağım. O yüzden de zaten alt tarafta değiller. Koyduğum yerlerinden gelip geri en alta göndermeye çalıştım ama olmadı. O yüzden direkt buradan seçeceğiz. O zaman yeni eklediğimiz arkadaşla birlikte başlayalım. Şimdi bu arkadaş yani oyunda tek bir şey yapan arkadaş. Yani oyuna giriyor, sunucuya ayak basar, bir köy bulur ve ardından köylüler için dünyanın ve evrenin en kötü zamanları işte o anda başlar. Direkt olarak köyü yakar. Bütün bulduğu köylüleri botuna fırlatır ve base'ine götürür. Ardından da artık orada ne olduğunu ben söylemeyeyim. Siz zaten anlamışsınızdır. Şimdi bu arkadaşın yerine gelirsek. Şimdi yaptığı şeyi desteklemiyorum şahsen. Yani köylü haklarını koruyalım şimdi. Ama yani getirdiği malzeme de bir güzel yani. Nasıl diyeyim?
Normalde getirdiği malzemeler bakımından yani şöyle bir S veya A tier ama yaptığı şeyin illegal olması durumundan dolayı B katmanına koyulabilir. Ve son olarak tek bir kişimiz kaldı ve bunun da yerini belirleyelim şimdi. PvP'ci arkadaş. Yani şimdi bu arkadaş arkadaşlı serverlarda, özellikle PvP yapılmayan serverlarda iki farklı tiplemesi oluyor bu arkadaşın. Sunucuyu yakan ve sunucuda adam gibi oynayan. Şimdi sunucuyu yakan kısmını düşünürsek kesinlikle F. Kesinlikle F. Çünkü bu arkadaşı durdurmak neredeyse imkansız oluyor. Hani arkadaşın tabiriyle ağlamak denilen hile kullanıp arkadaşı sunucudan banlamak dışında yapılabilecek pek de bir çözüm olmuyor maalesef bu arkadaşa karşı. Yani o yüzden sunucuyu yakan kısmı için kesinlikle F. Ama diyelim ki sunucuyu yakmayan adam gibi adam biri olduğunu varsayalım. O zaman büyük ihtimalle yani PvP yapmadığı zaman da pek fazla bir, yani çok fazla bir işe yaramadığından dolayı B katmanına koyayım. Şimdi eğer PvP yapılan bir kısımda olsaydı kesinlikle S katmanı ama maalesef PvP olmadığı için kesinlikle B katmanı. Şimdi videomuzun sonunda yapacağımız şeye geldi sıra. Hangisinin en iyi Minecraft oyuncusu olduğunu seçme zamanı. Şimdi bir düşünelim. Yani videonun ya bu yılları yerine koyduğumuz zamandan söylediğim gibi ben burada bu yılları temsil ediyorum. Yani o yüzden şöyle ufacık minnacık bir torpil geçebilirim. O yüzden yani bilemiyorum ama şimdi bu tier listi ben yapıyorum yani. Öyle düşünelim. O yüzden sanırım videomuzun kazananı benim de düşüncelerimi dile getirmem sonucunda bu yıldır oluyor. Bugün onun için ekstra bir katman açmadım çünkü yani ne bileyim, sanırım aklıma gelmedi. Hatta isterseniz bir açıp geleyim. Ve geri geldim. Hemen şöyle bir S plus katmanı açtım ve bu videomuzun kazananı bu yıldır tiplemesi oluyor. Ve onu da yerine yerleştirelim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Slept on the Florida motel then. Dr. Dre said hell yeah, and I got it stamped like a postcard, word to mailman. And I know they're gonna hate, but I don't care. I barely can wait to hit 'em with the snare and the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced because they're gonna taste my venom.